Doğuş Bilişim entegrasyon sistemlerinde ürünlerinizi toplu olarak pazar yerinde listeleme. Öncelikle e, toplu olarak ürün listeleme işlemini başlamadan önce kategori ve marka eşleşmelerin yapılması gerekir. Bununla ilgili videolar yine kanalımızda var. E, ister kanalımızdan, isterseniz kategori listesine geldiğinizde e, buradan da videolar izleme bağlantıları var. Bunları izleyerek öncelikle kategorilerinizin ve markalarınızın ürünü göndermek istediğiniz pazar yerlerinde eşleşme yapılmış olması gerekmektedir. Daha sonra ürün işlemleri, toplu ürün listele. Buradan göndermek istediğimiz pazar yeri hangisi ise seçiyoruz. Eşleşme durumu hayır olması gerekir. Buradan kategori seçmemiz lazım. Marka seçmenize gerek yoktur. üç filtre zorunludur. Pazar yeri, eşleşme durumu ve kategori. Buradan diğer e, filtreleri de kullanabiliriz. E, ürün miktarı sıfırdan büyük olanlar, yani sadece stokta olan ürünleri gönderebilirsiniz. Yani stokta olmayan ürünler için zaman kaybı etmek, e, zaman kaybı olmasın derseniz sadece stoktaki ürünleri filtreleyip gönderebilirsiniz. Yine aynı şekilde desi de e, küçük desili ürünler, büyük desili ürünler, herhangi e, on desi üzeri ürünleri göndermek istemiyorsanız on ve daha küçük desileri filtreleyebilirsiniz. Fiyat aynı şekilde stok takibi, fiyat kuru. Buradaki diğer e, filtreleri istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. X M L profili. Daha sonra e, istediğiniz buradan kategoriyi de seçelim. Örnek veriyorum. E, balon çeşitleri, balonlardan gönderelim. Burada dikkat etmemiz gereken, aynı özelliğe sahip olan ürünleri filtreleyip önce özellik eklememiz gerekir. Pazar yerinin istemiş olduğu özellikler var. Bazı kategorilerde özellik yok. O zaman tümünü seçip gönderebilirsiniz. Ee, bazı kategorilerde özellikle giyim kategorisinde beden ve renk var. Ee, bu yüzden aynı beden ve aynı renk olan ürünleri filtreleme yapmamız gerekir. Biz şu anda balon kategorisi için bir örnek gönderi oluşturalım. Ee, öncelikle bir özelliklerine bakalım. Balon kategorisinde hangi özellikler zorunlu? Renk ve balon çeşidi. Balon çeşidi içerisinde kalpli, krom tarzında e, filtrelerimiz var ve renklerimiz var. Bu yüzden öncelikle hem renk hem çeşit. Bunlar baskılı balonu örnek veriyorum. Ee, ürün isminde ya da ürün kodunda e, kırmızı kalpli balonlar.
Kırmızı kalpli balonları seçtik. E, kaç tane ürün varsa, ürün sayısı fazlaysa yüze kadar çıkartabiliriz. Bu seçtik, seçilen ürünleri öncelikle pazar yerinin istemiş olduğu özellikleri ekleyip daha sonra listeleme işlemi yapılacak. O yüzden burada dikkat etmeniz gereken aynı özelliklere sahip ürünleri bulmanız lazım. E, giyimde örnek veriyorum, hem beden hem renk var. O zaman ürün kodu kısmına e, bedeni yazarsınız. Örnek veriyorum X large. Buraya X large yazarsınız. Ürün adı kısmına da rengini mavi yazarsınız. E, tişört kategorisindeki X large ve mavi olan ürünler gelir. Bunları toplu olarak bedeni X large seçip rengi mavi seçip diğer özellikleri de kontrol edip ekleme yapabilirsiniz. Biz şu anda e, kırmızı kalpli balonları seçtik. Özellik ekle diyoruz. Buradan rengi kırmızı, balon çeşidi kalpli balon. Özellikleri ekle diyoruz. Özellikler eklendikten sonra buradaki ürünler artık gider. Sonra bir sonraki ürün. Örnek veriyorum beyaz. Beyaz kalpli balonumuz var mı? Bir tane varmış. Bunu ister direkt buradan ekleyebilir. Yine aynı şekilde seçip aynı üründe olduğu gibi yine özellik ekle. Bu kez rengimiz beyaz. Beyaz kalpli balon. Bu şekilde bütün e, özelliklerimizi ekledikten sonra bir sonraki ürüne geçelim. Burada daha kolay olması için eğer özellik sayısı çok fazla ise ekranınız almadığında mavi yok. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunlar kalpli ama kalp. Şöyle yapalım o zaman. Kırmızı kalp. Ürün kodlarına kırmızı yok. Bu durumda artık mecbur kendimiz seçmemiz. Çünkü ürün kodunda renk belirtilmemiş e, isimler de var. Buradan kendimiz de istediğimiz gibi seçebilir. Bunu da kalpli olarak gönderebiliriz. Kalpli ve kırmızı. Buradan seçip özellikleri ekle diyelim. Burada seçim tamamen size kalmış. Yani aynı özellikte olan ürünleri amacımız seçmek. İstediğiniz gibi filtre kullanılabilir. Ürün kodu, ürün adı, kategorisi, markası. İstediğiniz gibi özellikleri filtreleyip aynı özellikteki ürünleri bulmamız. Eğer özellik sayısı çok fazla ise buradan üçlü, dörtlü ya da tekli olarak tıkladığınızda çok fazla özellik olduğunda aynı ekrana sığması için buradaki özelliği de kullanabilirsiniz.
İstediğimiz filtreleri kullanıp aynı özelliğe sahip ürünleri filtreledikten sonra ürünleri seçip toplu özellik ekle, çıkan özellikleri seçip daha sonra tekrardan özellik ekle butonuna tıklıyoruz. Daha sonra bu ürünler gönderilecek duruma geçer. Burada özellik eklediklerimiz var. Buradan bu özellik eklenen ürünleri gönder dediğimizde sırasıyla pazar yerine gönderir. Eğer ürünler hatasız şekilde sıraya alınırsa hata listesine gelip gönderim işlemini sorgulamamız gerekir. Eğer sıraya alınıp pazar yeri de hatasız şekilde alırsa daha sonra onay sorgulama yapmamız lazım. Şu an bu ürünlerde e, gönderimi yapalım. Hata verecektir bu ürünlerde çünkü bu ürünler daha önce içeride var. Mağazada zaten var. Bu ürün yok. Bu ürünü ekledi. İki tane üründe hata verdi. Bu ürünü ekledi. Bu hatayı veren ürünleri pazar yeriyle eşleşme yapılması gerekir. Bunlar pazar yerinde var. İki tanesi. Buradan bir tanesi de gönderildi. O eklediğimiz ürünü diğerleri hata verdiği için ekleme sırasını almadı. Buradan bu eklemiş olduğumuz ürünü de kontrol edelim. Sırası beklemektedir. Tümünü sorgula dediğimizde bakın bu ürün barkod var. Ekledi, sıraya aldı. Sıraya aldığı esnada hata verme. Diğer iki ürünü sıraya aldığı esnada hata ver. Bu tamamen Trendyol'un o anki yoğunluğuna bağlı. Diğer iki ürün anında sorgulama yapıp hata döndürebildi. Ama bu ürünü sorgulama yapmadığı için önce sıraya aldı. Ama daha sonra aynı barkodda ürün var. Tekrar ürün açamazsın. Yani bu ürünün de eşleşme yapılması gerekir. Burada hatası kalan ürünler pazar yerine gönderilmeyen ürünlerdir. Yani bu ürünler pazar yerine gitmedi. Hata mesajına göre gerekli işlemler yapılacak. Bu ürün silinip e, eşleşme yapılması gerekir. Bunu da toplu ürün listeleme menüsüne gelelim yine aynı şekilde. Burada hatalar bitirdikten sonra gerekli işlemleri yaptıktan sonra e, pazar yerimizi seçelim. Onay bekleyen. Gönderilen ürünleri de daha sonra aynı şekilde buradan sorgula diyoruz. Onay sorgulama işlemini yapmamız lazım. Onaylanan ürünleri sistem otomatik olarak algılar ve satışa çıkartır. Bakın bu ürün artık satışa çıkmış ve artık otomatik olarak güncellenecektir.
Bu şekilde bütün göndermiş olduğumuz ürünlerin daha sonra onay sorgulama işleminin yapılması gerekir. Bu işlemi yapmadığımız zaman e, sistem üzerinden herhangi bir güncelleme yapılmayacağından dolayı ürününüz her zaman kapalı olarak kalır. Onay sorgulama işlemindeki amaç ürünleri satışa çıkartmak ve daha sonraki süreçte güncellemektir. İki tane onay bekleyeniniz var. Burada ürün ne kadar çoksa o kadar süre uzayacaktır. Ekran açık kalsın, sistem otomatik olarak sırayla sorgulama işlemi yapacaktır. Gönderilecek durumda ürünlerimiz vardı. Bu ürünlerin eşleşmesi yapılması gerekir. Eşleşme yapabilmemiz için öncelikle bu eşleşmeleri silmemiz lazım sistemden. Daha sonra tekrar eşleşme yapılması gerekir. Ya da bu ürün gönderilmeyecek olarak, yani buradan eşleşme hayır dediğimiz zaman belirli bir ürünleri göndermek istemiyoruz. Ama hayır dediğimizde de her defasında e, ürünler ekranımıza geliyor. Yani asıl gönderilecek olan ürünleri bulmakta zorlanıyorsanız buradan ürünleri seçip ben bu ürünleri göndermek istemiyorum. Örnek veriyorum, şu mumlar var. Bu mumları göndermek istemiyorum. Bunları özellik ekle deyip hiçbir özellik eklemenize gerek yok. Özellik ekle diyelim. Kategori seçilmediği için herhangi bir özellik de gelmeyecektir. Özellik ekle dedikten sonra bunlar gönderilecek duruma geçer. Bu ürünleri ben göndermek istemediğimden dolayı benim ekranıma gelmesin diye bu ürünleri de seçip gönderilmeyecek olarak işaretliyoruz. Bu ürünler artık ancak gönderilmeyecek filtresi yaptığımız zaman, şimdi hayır diyelim. Az önceki gelen ekranımız. Bu sefer de gümüşler. Biz altınları göndermeyelim demiştik. Şimdi de gümüşler aynı şekilde geldi. Bunları da örnek görüyoruz. Gönderilmeyecek diye işaretleyelim. Tamamen ekrandan gittiğini görelim. Çünkü aynı mumların gümüş rengi var bu sefer. Aynı ürün tekrar gelmiş gibi göründü. Onu göstermek için bu ürünleri de tekrardan gönderilmeyecek olarak işaretleyeceğim.
İki tane kaldı burada mum. Onlar kalsın. Şimdi aynı şekilde bunlar şu an gönderilecek durumda. Özellik eklediğimiz için gönderilecek duruma geçiyor. Bu ürünleri hiçbir şey yapmadan direkt tekrardan seçip gönderilmeyecek olarak işaretledik. Şimdi tekrar hayır, yani yeni ürünleri göndermek istediğimizde bu ürünler bizim listemize gelmeyecek. Buradan tekrar devam edebiliriz. Yani buradaki amaç sonuçta gönderilecek olan ürünlerinizi gönderdikten sonra listeniz temiz olması gerek. Yeni bir ürün eklediğinizde direkt hayır duruma geleceği için gönderecek olduğunuz ürünlere daha kolay erişebilmeniz için yapılan bir şey. Ola ki gönderilmeyecek ürünlerden de artık göndermek istediğiniz ürünler oldu. Daha önce gönderilmeyecek duruma geçirdiniz ama artık satış yapmak istiyorsunuz. O zaman buradan da aynı şekilde seçip listeyi yükseltelim. Tümünü seçip buradan sil diyoruz. Yani gönderilmeyecek olan ürünleri artık normal hayır tarafa gelir. Sildikten sonra hayır filtresine gelir. Yani tekrar özellik ekleyip e, pazar yerine gönderme işlemi yapılabilecek konuma gelmiş olur. Aynı şekilde geldi. Buradan da artık kategorimizi seçip özellikleri ekleyip pazar yerine gönderme işlemi yapmamız gerekir. Özellik eklediğimiz ürünleri, bekleyen ürünleri gönder butonuna tıklıyoruz. Sayfa açılır, sırayla gönderir. Gönderdikten sonra hata sayfasına gelip ekleme işlemini kontrol ediyoruz. Ekleme işlemi de başarılı ise artık buradan günlük olarak sorgulama işlemi yapmamız gerekir. Sorgulama yapmazsak ürünler satışa çıkmayacaktır. Burası önemli konu olduğu için tekrar hatırlatmak istiyorum. Ürünü siz gönderirsiniz. Pazar yeri de onaylar ama ürün stok miktarı sıfır olduğu için bekler. Stokta olmayan ürünler olduğu tarafta bekler. Ürün de satışa çıkmayacak ve sipariş alamayacaksınız. Bu yüzden günlük olarak ürün gönderdiğiniz sırada ürünleri yükledikten sonra bütün ürünleriniz onaylanıp satışa çıkana kadar günlük olarak ürün sorgulama işlemini yapmanız gerekir. Toplu ürün gönderim işlemi de bu şekilde.